Çakılarak bir başlayış yaptık arkadaşlar. Ya şunu bir sabitlemek kötü oluyor. Heh. Arkadaşlar bugün Resort Tycoon oynuyoruz. Lan benim ikinci işçim nerede arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. İkinci işçi. İkinci işçi neredesin? Görünmez olmuş adam. Görünmez bavulları çalışıyor. Adam görünmez olmuş. Arkadaşlar bugün bize özel bir müşteri gelecek. Çoktan bitirdim ben resmen bu oyunu. Yani o kadar yaptım, villa tamam, şey tamam. Sadece şu hava limanındaki jeti alacağız, daha adayı büyüteceğiz. Yani çok işimiz daha. Bu arada arkadaşlar özel müşterinin kim olduğunu hiç bilmiyorum. Dediler ki sana bir müşteri gelecek diyor, iyi geçin diyor, para verecek diyor. Şaka yapıyorum, para vermeyecek. Beleş yapacağız ona. Yani adam bildiğim beleş gezecek, gezecek, tozacak burayı. Ve arkadaşlar benim yapmam gereken altı yüz bin. Ama ben onun yerine bir milyon biriktireceğim. Arkadaş. E, özel müşteri geldi mi müşteri? Arıyorum telefonda seni. Müşteri.
Alo, kim o?
Burada mısınız?
Ben villamdayım. Villanın kapısının önünde bekliyorum sizi.
Abi gelmem lazım. İki dakikada gelmem lazım. Arkadaş isteği kabul etmiyorum kardeşim. Şaka yapıyorum. Takipçilerinizi kabul ederim. Bu arada arkadaşlar size bir sürpriz, ben Kenan'ım. Ve R O B U X aldık. Söylemeyi unuttum. Golf arabası. Ben yeşil, yeşil dükkanı.
Ah, nerede kaldı bu? Ben bu adamı paramla yiyeceğim.
Aa efendim. Efendim geliyor mu efendim? Ücretsiz servis var size efendim.
Ne kadar da yavaşmış.
Allah. Allah. Allah.
Ah, buradan bile görüyorum. Bu nasıl bir işçi acaba?
Efendim kusura bakmayın efendim. Daha ehliyetim yok.
Sizi görüyorum.
Daha doğrusu yeni yeni alıyorum. Ehliyetimi yeni yeni alıyorum. Ve o yüzden de golf arabayı.
Ya ben çok hızlı bir yere geldim galiba. Buradan gitmem lazım.
Efendim efendim gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Airport'ta mısınız? Yok, özel villadasınız değil mi?
Hayır.
Özel villasında adam bekliyor bize.
Villadayım.
Ona daha tatil köyünü gezdireceğiz. Hız botuyla tek çıkacağız. Aa efendim, efendim. Adı Kemal'miş. Efendim. Efendim ne istiyorsunuz efendim? Villayı tanıtayım mı efendim?
Bana etrafı gezdir. Ama bu çok yavaş. Başka bir arabayla.
En hızlı arabamız bu efendim.
Uçakla git o zaman.
Tamam efendim.
Seni paramla yerim.
Efendim tamam efendim, yapmayın efendim.
Sizi batırırım.
Yeni, yeni açıyorum efendim. Bu benim uçağım değil, benim uçağım daha iyi.
Ve aslında jetim olsaydı alırdım ama jet alacağım. Aa, kusura bakmayın, şu an burada değil, meşgul.
Araba araba kendiliğinden gitti.
Uçakçılar! Uçağı çağırın. Ah. Ama iki kişilik değil ki bu.
Kendini.
Düşersiniz.
Yok yok düşmez.
Ben en iyisi bunu
Çok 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 bükmeyin uçağı.
havada mı gezeyim?
Çok bükmeyin. Uçağı çok bükmeyin. Havada gezin. Ama çok bükmeyin uçağı. Yani çok sivrilmeyin dem.
Allah.
Çok sivriltmeyin demiştim size. Kolumu kırıyordum be.
Allah hocam.
Ne yapıyorsunuz?
U- uçak ehliyeti yeni alıyorum.
Ben senin yeni ehliyetini... Puh!
<laughs> Ay, kusura bakmayın efendim.
Çok uçak kalkmasın ve çok hızlanmasın. Yoksa düşüyoruz.
Sıkı tutun size.
Çok sivri dönmeyin.
Kalkış biraz zor olacak. Kalkıyoruz.
Tamam tamam düzel hemen.
Kalkamıyoruz.
Kalktığın anda düzel. Ne yapıyorsunuz?
Ya. <laughs> Efendim kusura bakmayın, uçak ehliyeti bilmiyorum. Uçak bilmiyorum yani.
Ah ah.
<laughs> Hocam ne oluyor hocam? Hocam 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 saçımın ucu gözüküyor hocam.
Artık lütfen doğru düzgün uçak sürün yoksa kendi uçağımla gezerim buraları.
Ya ya <laughs> ya.
<laughs> Ben bilmiyorum böyle uçağı.
Ya tamam ya efendim. Efendim takla atacağım. Allah gidiyorum. Türbülansa girdi uçak. Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar çıkılıyoruz arkadaşlar. Aa çakıldım.
Kendi uçağım da bug'a girmiş, harika.
Aa arkadaşlar uçakla gidiyorum. Vay canına, denizde uçakla gidiyorum. Yedi basıyor.
Ha, çıkarttım uçağımı.
Ben de yüzerek gideyim bari.
Hayır Kenan, uçağı, uçağımı yanıma getir.
Lan ne Kenan diyorsun sen, benim adımı bilmiyorsun. Adımı nereden biliyorsun?
Ha doğru. Salladım tuttu işte. Uçağımı yanıma getir. Yan yana uçalım en azından.
Dur bir. İki dakika. Bayıldım. Öyle bir çarptım ki yani. Boş.
Bayıldıysan nasıl konuşabiliyorsun?
Boş ver sen orasını.
Bu adam sihirli. Burası da büyük.
Oo arkadaşlar gelen paraya bakın. Çok az.
Vaa, hadi artık.
Efendim efendim yapmayın efendim.
Sinirlendim artık.
Efendim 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 yapmayın efendim. Efendim efendim efendim.
Bu adam nerede kaldı? Ben burayı kendim gezmek istiyorum artık.
Ne oluyor? İnternet gitti herhalde. Ne oluyor bilemiyorum. Heh.
Nerede kaldı bu adam? Çıldıracağım.
Efendim.
Bu adadan gitmek istiyorum.
Efendim sinirlenmeyin efendim. Ağlarım efendim. Daha yeni yeni açıyoruz zaten. İki dakikada böyle yaptık işte. Robux'un gücü, şaka yapıyorum. Robux harcamadım. Efendim ağlamayın efendim. Ben ağlarım.
Ben gidiyorum. Şaka şaka.
Gitme gitme. Gitme efendim.
Hayır, uçağım sıkışmadı. Uçağım sıkışmadı değil mi?
Uçağım sıkışmasın.
Efendim galiba uçağımız sıkıştı.
Sıkışmadı. Kurtaracağım.
Arkadaşlar ben bir milyon yapıp jet alacağım ve bizim bizimkini şaşırtacağım. Bakalım o zaman sinirlenmek neymiş görecek. Şimdi şunu araba gibi kullanarak villamıza gidelim. Orada para birikmiştir.
Hey, beraber biz gezmeyecek miydik?
Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar tam istemediğim yere park ettim uçağımı. Arkadaşlar villanın kafasında villanın kafasında uçak var.
Ya.
Bunu hemen
Şimdi ikinci uçak da geliyor oraya. Gelemeden çakılıyor bu uçak.
efendim.
Ya bu sefer gerçek takıldı galiba.
Aa çakıldım. Aa uçak ters döndü. Ama en azından villaya vardık yani, inşallah üç yüz bin lira lazım. Kapı açılmıyor. Lan kapı açılmıyor. İmdat, kapı açılmıyor. İnternetim gitti.
Bu adam salak kapıda dimdik bekliyor ya.
Aa, açıl. Açıl. Aa, açıldı.
Ya ağlamak istiyorum.
Evet. yüz kırk. Efendim.
Hayır, uçağım kaçıncı sıkışı bu?
Zaten benim de ters döndü efendim.
Ağlamak istiyorum.
Binem, binemiyorum galiba.
Uçağım bozuldu, bilemiyorum.
Ben binebiliyorum.
Ee, ben başka bir uçak kiralayıp geliyorum.
Aa. Ah.
Bindim mi indirdim be? Bindi ve indirdi.
Ne diyorsunuz efendim? Sesiniz buradan da duyuluyor.
Hayır, gerçek sıkıştı galiba.
Galiba sizin gerçek kimliğinizi buldum.
Yem.
Sen benim kardeşimsin.
Hayır.
Yalan atma.
Ben müşteriyim. V I P müşteriyim. Yalan atma. Seni paramla boğarım.
Benim de param var. sekiz yüz kırk üç lira hiç oldu mu?
beş milyonum var lan.
Şaka yapıyorum çocuk. Ve ya.
Beraber yan yana uçacağız. Sen kendi uçağını çıkar.
Aa, sıkıştım.
Ha iyi güzel. <laughs> Artık beraber.
<laughs> İmdat arkadaşlar.
Tamam. Sen bana yer bildir.
Ay, şu an dümdüz gidersen jet hangarı. Ee, arkadaşlar.
Resetle sen.
Arkadaşlar galiba ölüyorum. Ölüyorum. Ah.
Bu salak dimdik kaldı.
Ah, götüm gitti.
Yok oldu adam. Aa!
Ölü kaldım, ölü kaldım.
Çıldırıyorum.
Aa. Aa, kolum kırıldı. Ölürken bile kolum kırıldı. Ayıp ya. Jet almamı son kırk beş bin lira.
Lastiğim yere girmiş ya.
Şimdi ben bu golf arabasıyla
Arkadaşlar ben Kemal'im. Golf servisi.
aynen artık
Ben artık resetliyorum ya. Uçağın, uçağım da boka girdi.
ikinci video arkadaşlar. Şimdi jet alacağım ikinci videoda. Görüşürüz.